Hanımlar hepinize selamlar. Yine çok zarif bir elbise modeli getirdim. Üstelik çok cazip fiyatıyla. Boy uzunluğumuz nedir Gülnur?
140 santim.
140 santim. Şurada bir cebi var. Belinde seyyar çıkartabileceğiniz bir kemer detayımız var hanımlar. İki renk seçeneği mevcut. Bej ve üzerindeki indigo mavisi rengi mevcut. 1, 2, 3 beden şeklinde.
4 bedene kadar.
4 bedene kadar mevcut. Krep kumaştır ürünümüz. 36 bedenden 46 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyoruz.